Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızdaki ses sorunlarını nasıl çözebiliriz? Bununla alakalı bir video çekeceğiz. Videomuza geçmeden önce belirtmek isterim ki eğer ses probleminiz donanımsal bir sıkıntıdan oluşuyorsa bu çözüm yöntemleri işinize yaramayacaktır. Bu çözüm yöntemleri yalnızca yazılımsal problemlerde sizin sorununuzu çözecektir. Probleminizin yazılımsal ya da donanımsal olduğunu anlayabilmenin tek yöntemi ise buradaki çözüm yöntemlerini tek tek denemek olacaktır. Birinci çözüm yöntemimiz olarak bağlantılarını kontrol etmemiz gerekiyor. Ne demek bu bağlantıları kontrol etmek? Bilgisayarı ileri geri yaparken bilgisayarın hoparlör kablolarından birisi çıkmış olabilir. Yerinden oynamış olabilir. Öncelikle bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Hoparlörümüzden bilgisayarımıza giden U S B girişini ya da jack girişini kontrol ederek, hatta gerekirse yerinden çıkarıp tekrar takarak veya farklı slotlara takarak öncelikle bağlantılarımızı bir kontrol edelim. Kontrolümüzü gerçekleştirdikten sonra eğer bir problem yoksa, yani daha doğrusu şöyle, sorunumuz hala devam ediyorsa şimdi diğer çözüm yöntemimize geçiş yapalım. İkinci çözüm yöntemimizde denetim masasından bazı ayarlara bakmamız gerekecek. Bunun için başlata geliyoruz ve buraya denetim masası yazarak denetim masasına giriş yapıyoruz. Denetim masasına girdikten sonra buradaki ses sekmesine bir kere tıklıyoruz ve önümüze şu şekilde bir pencerenin açıldığını göreceğiz. Bu pencere açıldıktan sonra buraya sağ tıklayarak devre dışı bırakılmış aygıtları göster diyoruz. Eğer bu kapalı konumdaysa burada devre dışı bırakılan bir aygıt varsa bunu görüntüleyemezsiniz. Bu yüzden buradaki tikin işaretli olduğundan emin olalım. Baktık şimdi burada böyle bazı seçenekler var. Eğer bu devre dışı bırakılmış bir vaziyetteyse, yani bu şekildeyse hemen sağ tıklayarak bunu etkinleştir diyoruz. Diyelim böyle bir problem yok. Hoparlöre geldik, sağ tıkladık ve özellikler dedik. Burada şimdi bakmamız gereken birkaç ayar var. Birincisi düzeyler kısmı. Eğer düzeyler kısmı sıfırdaysa bunu elli, yüz yani kafanıza göre bir ayara çekebilirsiniz. Diğer bir sekmeye geldiğimizde ise bakın şurada disable diyen bir kısım var. Eğer bu seçili ise bu yani tüm sesleri kapat demek oluyor. Bunun tikinin kaldırılmış olduğundan emin olun. Şöyle baktığınızda görmeniz gereken şekil bu şekil. Üçüncü sekmeye baktığımızda gelişmiş var. Burada sına dediğiniz zaman bu şekilde bir ses duymanız lazım. Eğer sesi duyamıyorsanız varsayılanları geri yükle diyerek tekrar buradan sına deyip deneyin. Çünkü bazen bu şekilde çok basit bir halde çözebiliyorsunuz. Bu ayarları yaptıktan sonra uygula ve tamam diyerek buradan çıkışınızı gerçekleştirin. Diyelim ki bunların hiçbirisi çözüm olmadı. Şimdi hemen yine denetim masamızda aygıt yöneticimiz var. Buraya bir kere tıklayalım. Bu sefer önümüze böyle bir pencere açılacak. Eğer problemli yani sıkıntılı bir driver'ınız varsa şurada görmüş olduğunuz gibi soru işaretli ya da sarı ünlemli simgeler görebilirsiniz. Siz bunu nerede görmemeniz gerekiyor? Bu ses kısmında. Ses kısmını açtığınızda böyle bir sıkıntı varsa Hemen anlayın ki ses driver'ınızla alakalı bir sıkıntı var. Diyelim ki yok. O zaman ne yapıyoruz? Buradakilerin her birine sağ tıklayıp sürücüyü güncelleştir diyoruz. Ardından sürücüleri otomatik olarak ara diyoruz. Bakın zaten bende diyor ki hani senin için doğru olan en iyisi yüklü. Diyelim sizde de hepsinde aynı şeyi dedi. Güncelleştirme yapmadı. Bunun ikinci bir yöntemi de şu. Sağ tıkladım üzerine. Özellikler dedim. Ayrıntılar sekmesine geldim. Şuradaki aygıt açıklaması yazan kısmı donanım kimlikleri olarak değiştiriyorum. Ve üsttekini kontrol C yani C T R L ve C tuşlarıyla kopyalıyorum. Ardından internet tarayıcıma geldim ve buraya yapıştırıyoruz. Bakın burada zaten bir sürü gösteriyor. Bunlardan herhangi birine girerek indirim yapabilirsiniz. Mesela şuna tıklayalım. Bakın şurada sürücüyü indir diyor ya. Sürücüyü indir dedikten sonra hemen gelelim tekrar. Aygıt yöneticimize girdik. Ses aygıtlarına girdik. Buradan sürücüyü güncelleştir dedikten sonra bilgisayarındaki sürücülere göz at diyerek buradan göz ata tıklayarak istediğiniz hangi konumdaysa o indirmiş olduğunuz dosyayı seçiyorsunuz ve ileri ileri diyerek kendiniz manuelde yükleme yapabiliyorsunuz. Eğer ses driver'ınızı güncelledikten sonra da probleminiz devam ediyorsa diğer bir bakabileceğiniz alanı gösterelim. Buraları kapattık. Başlata geliyoruz ve buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra açılan kısma services nokta M S C yazıyoruz ve tamam butonuna bir kere tıklıyoruz. Açılan pencerede en aşağı gelerek Windows ses kısmını buluyoruz. Bakın şurada Windows ses var. Bunun çalışıyor olması lazım. Eğer sizde bu durmuş bir vaziyette ise sağ tıkladığınızda başlat deyin. Diyelim ki çalışıyor. Siz yine de bunu yeniden başlat yapın ve buna sağ tıklayıp özellikler diyerek bunu otomatik konumda tutun. Bu ayarı da yaptıktan sonra hala sorununuz devam ediyorsa yine başlat kısmına gelip buraya güncelleştirmeleri denetle yazıyorsunuz. Ve açılan şu pencerede bende şu an Windows Update kapalı olduğu için böyle görünüyor. Güncelleştirmeleri denetle seçeneğine basın ve bilgisayarınızın güncelleştirmeleri tamamlamasını bekleyin. Bu çözüm yöntemlerini denedikten sonra mutlaka bunlardan birisi sizin bilgisayarınızdaki ses problemini çözecektir. Ama az önce de söylemiş olduğum gibi bilgisayarınızda donanımsal bir hata varsa ne yazık ki bunlar size yardımcı olmayacaktır. Videoların devamlılığı için kanalıma abone olmayı unutmayın.